Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Bakıyorum çıkıştan sonra 11 numaralı Uysal Kız ve 3 numaraya kayıtlı Berfu rakiplerinin ikişer boy gerisinde kaldı. İç kulvardan 8 numaralı İbrişim Hanım kendini göstermişti. Hemen dışına 1 numaralı Franklin Çiçeği çıktı. Onların dışında 9 numaralı Ören Hanım kendine yer buldu. Onun dışında ise 5 numaralı Yaz Güzelim var. Kır Safkan içteki 8 numaralı İbrişim Hanım son 800'ü rakipten önce görmeyi başardı. Kalabalık bir grup onu takip ediyor. İç kulvarda 10 numaralı Baş Kısrak ikinciliğe sokulmak üzere. Hemen dışında 1 numaralı Franklin Çiçeği var. Onun dışında 9 numaralı Ören Hanım. Onların dışında 5 numaralı Yaz Güzelim. Buralarda 4 numaralı Rüzgar Kızı da önlerde kendine yer bulmaya çalışan bir diğer isim. 600'ü geçtik. Düzlüğe yaklaşırken 8 numaralı İbrişim Hanım koşunun lideri. 10 numaralı Baş Kısrak düzlüğün hemen başını yaptığı ataklarla içerideki kır rakibine fark etmeye çalışıyor. Bariyer dibinde üçüncülükte 4 numaralı Rüzgar Kızı var. Düzlüğün ortasında 10 numaralı Baş Kısrak. İçeride 8 numaralı İbrişim Hanım'ı bariyer dibine dalan 4 numaralı Rüzgar Kızı. Buralarda ön planda olan isimler son 200 geçirmek üzere. Ortada 8 numaralı İbrişim Hanım'ı, içeride 4 numaralı Rüzgar Kızı. Şimdi içeriden 4 numaralı Rüzgar Kızı geldi. Dıştaki iki rakibini yakaladı. Son yüze doğru giderken farkını 1,5-2 boya kadar çıkartan 4 numaralı Rüzgar Kızı oldu. Fark şimdi 2-2,5 boy kadar 4 numaralı Rüzgar Kızı koşuyu kazanıyor. 8 numaralı İbrişim Hanım ikinci, 11 numaralı Uysal Kız üçüncü, 10 numaralı Baş Kısrak dördüncü oldu. 3 numaralı Berfu ise tabelayı tamamladı. 4 numaralı Rüzgar Kızı 5. koşu şartlı 4 mücadeleyi Görkem Özçelik'le kazandı.